Geldi. Çatıda yatın, bilemezsin çatıda yatıyorsa artık.
Nasıl? Reis bu çatıda bir tek bombayla öldürebiliyorlar. Başka türlü öldüremiyorlar. Veyahut da şu Rozhok tepesinden vuracaklar. Elazığ sen neredesin? Burak. Oo, Burak çok uzaklarda. Kim acaba adamlar? Yok daha gidiyor. Neredesiniz lan? Karşıda adamlar koşturuyor. <laughs> Şimdi öldürecekler o adamı. Motorlar gidiyor. Bir olsaydı yanımızda bunları deli ederdik de.
Bir numara gelip beni alsana reis. Sesimi duyuyorsan. Burası boşaldı. Rozhok boşaldı gel. Rozhok tepesi gelecek şimdi. Şuraya saklanalım iyice. Önümüzde adamlar zıplıyor. Burak dikkat et. Rozhok'ta Tokilerde iki üç kişi var ha, haberin olsun. Çatışıyorlar şu anda. Bir de sesin açık olsa. Gel gel Toki'ye gel. Toki şeye gel pardon. Okula gel. School'a gel. School'da kimse yok gel. Toki'deler hepsi. Gel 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 gel. Gel bak ben çatıdayım gel. Lan nereye gidiyorsun? Aha öldürdüler seni de. Alan nereye verdi? Daha kapanmadı alan. Böyle çömelsek vurabilirler mi acaba bizi ya? Vururlar böyle ya. Yatalım biz. Yeter ki şu karşı tepe gelmesin. Şurası gelirse, şurası gelirse vururlar bizi.
Enemies ahead!
Bir de şu tepeden vururlar. Bu tepeden de böyle oldu mu vuramazlar. Bak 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 adamlar binadalar. Karşı binadalar lootlanıyorlar. Yatarak son on yapar mıyız acaba ya? <laughs> School'un çatısında yatarak on yapmak. Hiçbir şey yokken. <laughs> Teneke kafalara benzeyeceğiz ha. Dur elbiseyi de atalım. Tam olsun. Bıyığı falan atalım şöyle. Heh. Aha ses var. Ses var. Bu bot sesi herhalde. Aha bir tanesi tepede zıplıyor. Çatıda. Gelip şimdi bombaya beni öldürüyor mu bu? Amma giderim ha. Alan nereye verdi? Ver lan alanı. İnşallah bize verir. Adam beni arıyor ha. Şimdi bombayı öldürecek beni. Şöyle duralım. Heh. Son on dokuz. Aha bomba atmaya başladı. Atmayın lan bomba. Öldürün birbirinizi. Öldürün, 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 öldürün. Aferin size. Başka? Haydi. Öldürün lan birbirinizi. Oo alan bize verdi iyi. Ulan bir de ikinci oluyor muyuz? <laughs> Ee? Aha bana mı deniyor lan? Sanki biri bana deniyor ha.
Oha. Bana deniyorlar. Nereden gördüler bunlar beni? Ha, alt katıma deniyorlar. Bana değil. Beni göremezler yoksa onlar. Alt katıma deniyorlar. Evet, son ona kalırsak alttakinde kar var. Hadi vur çatıdakine. Çatıdaki de habire sanki bana deniyor ya. Alanı bize verirse süper. Ha. Hadi kar doksan sekiz vur şunu ya. Ay, ay. Sesler de kesildi. Yok. Öldürün birbirinizi. Öldürün, öldürün, öldürün. Bana dokunmayın da kime dokunursanız dokunun hadi. Haydi. Atışlar da kesildi beyler. Çat-, çatıdaki karşı Toki'de çatıdaki manyak vuramadı şunları ya. Aferin aferin. Oho. Oho tarıyorlar. Vurun hadi. Hop, vurdular herhalde. Yok, vurmadılar. Çatıdaki hala dolaşıyor. Ben kıpır... Oha, nereden nereye atladı? Oha. Uçuyor mu adam be? Yuhanzi.
Ee, alan. Bana ver lan. Bana ver. Hadi. Ver bana. Kapa bana. Aha, arabaya bindiler gidiyorlar. Rush yapacaklar herhalde oraya. Büyük bir ihtimalle rushlayacaklar. Antep'e çıkıp beni vurmasın bunlar. Hadi bana ver. Evet, çatıya çıktılar. Rushladılar bunlar. Bana ver lan. Hiç ne medkit var ne bir şey var. Hiçbir şey yok. <laughs> Aha bana verdi. Ucundayım. <laughs> Ucunda mıyım? Evet. Bana verdi. Güzel. Güzel, şimdi yiyin birbirinize. Haydi bakalım. Ne oldu, orası temizlendi mi acaba ya? Evet beyler. Bana verdi alanı. Büyük bir ihtimalle bu Pochinki'de mi kapanır bilmiyorum ama ben alanı gördüm de acaba buralarda şey var mı? Araç falan var mı ya? He? Neyse, bekleyelim bakalım. Bekleye bekleye. Acaba çıksam mı? Ya bu iş sabır işi. Bu iş sabır işi beyler. Sabırlı olacaksın. Bekleyeceksiniz.
Şimdi şu tepeden gelme ihtimalleri, yani o tepeye çıkan olur mu? Olmaz daha Rozhok Tepesi'ne, Rozhok Tepesi'nin karşısına değil mi? Hı. Büyük bir ihtimalle kimse olmaz. Bekliyoruz bakalım. Kaçıncı olacağız? Ulan bir de bana veriyor mu? Ne gülerim ama. <laughs> Bana verecek ha. Kesin bana verecek bak burada. İçimden öyle bir his var. Kesin ben o alanın içinde olacağım. Acaba gidip lootlansam mı şuradan ya? He? Hay Allah. Ay ay. Evet, alan daralıyor. Bana verecek bunu. Öyle hissediyorum ben. Poçinki'ye vermez. Vermez aga Poçinki'ye. Poçinki'ye ne versin alanı? Ben ne? Hiç ben ucunda kalacağım yine. Şöyle. Şu bölge. Şöyle. Hop. Şurasını da alır belki içine. Şöyle. Hadi bakayım. Ver yoksa ayvayı yedik. <laughs> Hadi. Dibimize kadar geldi alan. Hop. Hadi be. Tüh. E ne yapacağız şimdi? Ulan ölmeyelim buradan atlayınca. Allah. Can da gitti ha. Tüh be. Kötü oldu reis. Biz şu üstümüzü atalım. Değil mi? Bu üst çok dikkat çekiyor. Girdik alana. Yat. Aha bir tane şurada araba var.
Ulan tehlikeli yerde yatıyoruz biz ha. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Karşıdaki ağacın dibine mi yatsam acaba ya? Çok tehlikeli. Şunun içine saklansam görürler mi acaba? Dur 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 dur. Dur bir dakika. Şöyle yapalım. Z yapalım. Heh. Bunları atalım biz. Bunlarla işimiz yok. At bunları gitsin. Hı. Buradan görürler mi acaba gelseler ha? Dur bakalım. Böyle biraz daha aha, sağ yapsak. Tamam. Ayaklarımız inşallah gözükmüyordur. Hadi bakalım. Birazcık da burada yatalım. <laughs> Ayaklarımız gözüküyor mu acaba ya? Şimdi bana vermen lazım bu alana. Haydi. Ay ay. Acaba bir üçlü bir ben mi kaldım ya? Nasıl oldu bu iş? Göreceğiz. Ver alanı bana da koşturma bari beni. Hadi. Ulan yine vermedi ya. Şimdi kafamızdan vuracaklar bizi ha. Aha drop düştü önüme. Acaba şuradan şöyle soldan açıktan mı alsam ya? Ha beyler? Daha bir dakikamız var nasıl olsa. Ha? Buradan açıktan alalım. O drop'a giderler şimdi bunlar. Acaba hangi yoldan giderler? Koş Cenk koş. Koş yavrum koş. Aha. <laughs> Yekeye kaldık. <laughs> E adamı biz neyle öldüreceğiz şimdi? Haydi. Adam pusucu benim gibi. Hay Allah ya. Durun çıkalım bari, zıplayalım şöyle, belki adam şey yapar. Ateş etmez bana. Aha şurada mı yatıyor? Adam herhalde gördüğü zaman bana ateş etmez ha. Bir tavamı, tavamız da yok ki. Ama bir de adam alanı ölüyor. <laughs> Neredesin reis? Bak tam alanın ortasındayım, gel. Şimdi alnımın çatısından vuracak herif. Ama bu adam nerede? Bu adam da yatıyor ha. Allah Allah. Acaba drop'u mu alsam ha? Drop'u alsam belki birinci olabilirim. Oğlum ateş etme, ateş etme manyak. Zıplıyorum, zıplıyorum, zıplıyorum. Oho. <laughs> Güzel be. Devam diyelim. Artı on beş verdi lan. Bu kadarcık şey yaptım, artı on beş verdi be. Yuh.